Bakmak için anneme hediye. Bir gün bakmadım kekem geriye. Sen de eğer bakmak istersen bakabilirsin Spotify Top elliye. İstemez ün şöhret ne diye, göt ister ifade vermek aleyhime. İster ölüm ister huzur, istemez geri dönmek valiliğe. Açıyor artık zengin ipnelere değil kardeşlerine kapı, kırdık tabağı attık ayağı, attığımızdan beri bir numarasında Spotify'ı. Ayıya demedim bir gün dayı, köprünün amına koyayım, köprünün üstünde yakıyorum sigarayı. Shit, marka kalite, mentalite, git üstüne git. Vakit nakit nakit piramite. Bon appetit vermedim fit. Verdiğim it üstüne yeni hit. Era yedi kapan döndü bankamatiğe. Değilsin hasmım. İllegalite, adamı böyle sikerler şaşkın. Era yedi C J drive by sürtüye bye bye. Tabakta kaykay wow. Sürttükler how, ateş eder kardeş kırpav. Pow pow, okey okey kes gaz. Ciao bela ciao ciao ciao. Era yedi Capone orijinal gangsta. Derler kepmiş bu şakaya Cem Yılmaz iki kat bilet kesmiş. Kariyerinin bu noktasında benden başka söyle kim ateş etmiş. Kırk Lacoste takımla poz verirken yaktı paparoz boz. Şarap Leona bulaş roz, bir tabak toz bir tabak dans pişmişiz taco. Era yedi C J drive by sürtüye bye bye. Tabakta kaykay wow. Sürttükler how, ateş eder kardeş kırpav. Pow pow, okey okey kes gaz. Ciao bela ciao ciao ciao. Era yedi Capone orijinal gangstas. Shit, marka kalite, mentalite, git üstüne git. Vakit nakit nakit piramite. Bon appetit vermedim fit. Verdiğim it üstüne yeni hit. Era yedi Capone döndü bankamatiğe. Değilsin hasmım. İllegalite, adamı böyle sikerler şaşkın. Era yedi C J drive by sürtüye bye bye. Tabakta kaykay wow. Sürttükler how, ateş eder kardeş kırpav. Pow pow, okey okey kes gaz. Ciao bela ciao ciao ciao. Era yedi Capone orijinal gangsta.